Yeniden merhabalar sevgili kova, yükseleni kova, güneş ve ay burcu kova olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım o ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili kovalar, tarot destekli kahve falıyla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Özel ve kişisel danışmanlık yapan WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum yoğunluktan dolayı. Sadece mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım sevgili kova, yükseleni kova, güneş ve ay burcu kova olan sevgili arkadaşlarım, canlarım, o ciğerlerim. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bunu böyle alalım. Kameramızı kendimize getirelim. Bu fincanınızın içi sevgili kovalar, canlar, o ciğerler. Sizler de benimle beraber görün. Arkadaşlar WhatsApp'tan günlük burç yorumları diye bir grup oluşturdum. Grubuma kimler katılabilir? Katıl butonunu tıklayanlar bana mesaj atın ve sizi de grubuma ekleyeyim. Dolu dolu her gün günlük bir burç yorumu düşünsenize, şu an haftalık yapıyorum ama orada her gün keyifli bir gruptur. Vallahi katılmanızı tavsiye edeyim. Bütün her şey bana ait arkadaşlar. Yorumluyorum, şaka yapıyoruz, arada sohbet etme eşliği yakalıyoruz arkadaşlar. Düşünsenize. O yüzden ne yapıyoruz? Sevgili kovalar, hemen katıl butonunu tıklıyoruz ve WhatsApp'tan bana mesaj atıyorsunuz. Şimdi engellerin vardı ve bu engeller sana ayrı ayrı problemler çıkartıyordu. Özellikle bu dönemde çok masum olduğunu ve bunun ödülünü alamadığını, içinde kendi kendini yiyip bitirdiğini, artık böyle var ya o uğursuz dönemin bitmesi gerektiğini, artık ağlamak istemediğini, kafanı toparlaman gerektiğini, sanki birilerinin seni kandırdığını ve sen de kandırmaya meyilli olduğunun kanaatine vardın. Acı ama gerçek değil mi? Çünkü dost dedin, can dedin, ciğer dedin. Bir baktın ki bunların hepsi sinsiymiş. Meğersem dost gibi görünen düşmanlarmış ve seni sürekli bunaltıyorlarmış ve sen bu bunaltının farkında değildin. Ama şimdi farkına varırsan sanki böyle var ya ilahi adalet tarafından sihirli bir değnek. Bak sanki sihirli bir değnek sana değiyor ve sen burada hemen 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 kendini, içini, ruhunu bir bayram havası gibi düşünüyorsun ve artık kıyamadığın, onca şeylere rağmen kıyamadığın kişilerden hakkını alıyorsun. Çünkü niye? Pişmanlığın var.
Sıkıntın var, karman var, duygusallığın var, kafa karışıklığın var, kendini küçümseme, yeme, kendini bitirmen var. Kalben hissettin, hissettiğin bir türlü sana gelmedi, bu var. Yani demem o ki az laf çok iş. Arkadaşım, az laf çok iş. Baskın karakterlilerden kurtuluyorsun, bu bir. O hamle moralini yükseltecek, bu iki. Sana yardım edecek kişi, bak elini açmış sana dua eden kişi. Can bağındır, kan bağındır, bak yüzü net çıkmış, parlak bir yüzlü, oturmuş elini açmış. Kadın erkek olması önemli değil. Sanki böyle var ya, o dualardan sonra her şey gönlüne göre oluyor. Rahat rahat nefes alıyorsun. Artık büyük problemler aşılıyor. Çünkü neden? İki tane telefon haberi, bir tanesi seni ikileminden, gerginliğinden, karmandan kurtuluyor. Diğer beklediğin haber seni çok dengeli ve çok verimli döneme itiyor. Artık kendinle ilgili zafer kazandığına göre bir başarı kutlaması yapabilirsin. İş yeriyle sıkıntı yaşayan sevgili kovalar, canlar, ciğerler. İşiniz güzel ama özel hayatınızla işiniz arasında ikilemdesiniz. İşinize odaklanırsınız, özel hayatınız yarım kalıyor. Özel hayatınıza odaklanırsınız, işiniz yarım kalıyor. Yani iki arada bir derede. Hani şöyle diyelim, yukarı tükürdüm bıyık, aşağı tükürdüm sakal hesabı. Bir şeyler birbirine girmiş ama artık karşılıklı görüşmelerin var ve bu görüşme senin için iyi olacak. Özellikle kazancına kazanç eklenecek ve bu konuşmaların %90'ı ciddi işler konusunda. Hani bu işi kurdular ama sen yönettin. Bu işe seni aldılar ama sen bu işe kazanç getirdin. Evet, senin oraya alışın belki normal sıradan bir kişiydi ama sen bu işi onlar kurdu ama sen yürüttün, yönettin, düzene koydun. Öyle lay lay lom gibi işler değil ha. Böyle ciddi ciddi işler yaptın ve bu da sana yüksek şans ve kariyer getirdi. Şimdi ufak tefek sıkıntılar olabilir. Bu sıkıntılar gelip geçici sıkıntılardır. Takma kafaya çünkü senden vazgeçecek gibi durmuyorlar. Artık bir dönemden sonra genel dengeyi yakalayabilir miyim? Kendi hikayemi yazabilir miyim diyen sevgili kovalar, evet. Kendi hikayeni yazıyorsun. Çünkü düne kadar korkuların vardı. O beni bırakır, onunla sıkıntı yaşarım. O onun duyguları ayrı, benim mantığım ayrı. Her şey karman çorman oldu deyip sürekli işte o ailesine düşkün, gidip gelen biri, beni hep saf dışı bırakan biri, bu ikinci, üçüncü kişilerin engeli kalksın dedin. Sanki var ya, Cuma günü doğmuşsun arkadaşım, sevgili kova. Sanki mübarek cuma günü doğmuşsun. Bak dört koldan nasiplerin, kısmetlerin geliyor ve sen kendi hikayeni yazacaksın. O kişi de sana dört elle sarılmış ve seni öyle bırakacak gibi görünmüyor. Evet, kıskanıyorsun, deli gibi kıskanıyorsun ama bu dönemde duyguların ön planda olacak.
Unutma, duygularını sadece hayatındaki özel kişiye göster. Yoksa daha önceki duygularını düşün, seni çıkmaza sokmuştu. Şu an toparlandın, şu an bazı mevzuları rafa kaldırdın ama dikkat, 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 dikkat etmen gerekiyor. Neden? Çünkü kendini köşeye sıkıştırırsan hep birileri üstüne gelir. Üstüne geldikçe sıkıntı yaşarsın. Sıkıntı insana aslında vicdan azabı veriyor. Ve sen bu vicdan azabından kurtulamazsın. Unutma. Kesinlikle artıni eksini kimsenin yanında anlatma. Nokta. Evet. Dağ gibi görünen sıkıntılar nasıl gidiyor değil mi? Gördünüz mü? Aktıkça aktı. Arkadaşlar bu hafta sizde türbe ziyaretleri var. Bakın %50 demeyeyim, %70-75'i türbe ziyaretleriniz var. Sanki böyle var ya, nerede güzel bir türbe varsa yemeden içmeden oraya gidiyorsunuz. Çünkü muradınıza erdiğiniz bir dönemdesiniz. Ve ben muradıma erersem 7 türbe gezerim, 7 kurban keserim, 7 mevlüt okuttururum, 7 sadaka çıkartırım. Bütçene göre. Bak bunu da yanlış anlamayın. Bütçene göre 7 fakire bir şey yaparım, 7 sadaka çıkartırım. Abi bir santim de sadakadır. Bir trilyon da sadakadır. Sadaka sadakadır. Anladın mı? Ne yapacaksın bu dönemde? Muradına erdiğine göre, hikayeni yazdığına göre bol bol o türbelere gideceksin. Ve türbelere gidip geldikten sonra şükür İçsel dünyam alevlenmeye başladı. O dönüm noktası gibi şeyleri, yaşanmışlıklar, umutlar arasında gidip geldiğim şeyleri, sürekli cevap veririm diye veremediğim o cevapları sıraya koydum. Ve sen kalbinin ekmeğini yiysen. Çünkü çok bekledin ve olumlu oldu. Artık bu olumlu olan şeylerde yardımlaşmaymış, yok niyetim güzelmiş, yok ben şöyle, çünkü daha önceden bir yardımlaşma yaptın ve yardımlaşma niyetine ama bilemezdin ki büyük bir sorun çıkacak ve o sorunları şaşkınlıkla izledin. Artık aza kanaat etmeyen çoğu senin yanında bulamayacak. Senin az gösterdiğin sevgini, merhametini kabul etmeyenler çoğunu da bulamayacaklar, şutlayacaksan. Çünkü artık kendinle ilgili gerçekten çok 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 ciddi kararlar verdin ve bu da seni ön plana attı sevgili kova. 1'den 7'ye kadar tutuyoruz ve bu tuttuğunuz tek çektim, çift geldi. Bunu çift yorumlayacağım arkadaşım.
İstediğiniz kartı seçebilirsiniz. Bir tane seçin, 5 tane seçin, 7 tane seçin. Hiç önemli değil ama seçtiğiniz numarayı yorum kısmında paylaşırsanız çok sevinirim. Birinci gün. O beklediğin gerçek sevgi, zamanla beklediğin gerçek sevgi nihayetinde geldi. Ve bu sevgi geldiği zaman var ya, eteklerinde buton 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 çalıyor. Çünkü çok çaresizce bekledin. Bu bak sevgi diyorum. Bu sevgi iş olabilir, aşk olabilir, kariyer olabilir, eğitim olabilir. Düne kadar isyan ettiğin, kalpten istediğin ama bir türlü olmayan, çok dua ettin ve o duana sarıldığın, sürekli kendi işimi kurayım, kendi evimi kurayım, kendi kariyerimi yapayım diye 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 sonunda zamanla çağırdın ve geldi. Ve geldikten sonra artık huzur ve mutluluk senin için sanki böyle var ya, hani her gün yeni bir gündür ya. Sanki bu da hayatına ilk defa gelmiş gibi iliklerine basacaksın ve bastıracaksın. Bir. 2 numarayı seçenler. Özellikle beklediğin haberler olumlu olarak geliyor ve bu haberler geldikten sonra elinden cüzi miktarda bir sadaka çıkıyor. Bak tabakta dediğim gibi burada da aynısını diyorum. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan affedici olacaksın. Çünkü herkes aynı değildir. Herkesi aynı kefeye koyma. Bazı kişilere merhametinden ödün verdin ve o yola devam ettin. O kişiler maddi ve manevi seni sıkıntıya soktu. Ama bugünle o gün aynı şey değil. Çünkü bugün hayatında masum olan iyi insanlar da vardır ve bu insanların kıymetini bil. Çünkü herkes aynı değil. 3 numarayı seçenler, bazı bağlılıkların var ve sen bu bağlılıklardan kurtulacaksın. Özellikle çok insan çok sevgi değildir arkadaşlar. Çok dostluk değildir. Az ve öz. Hani demin dedim ya, az laf çok iş. Bu da öyle. Az ve öz. Çünkü nerede çokluk orada sıkıntı. Ben bunu iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Yani kimsenin bunu bana anlatmasına gerek yok. Ne yapacaksın? Çoğu insanlardan uzaklaşacaksın. Çünkü bir kısmı sana basiretsizlik, nasipsizlik, kısmetsizlik getiriyor. Bunlara son noktayı koyacaksın sevgili kova. Üçüncüsü, vazgeçmeden ilerlediğin ama bir dönem hırs yaptığın, bu hırsın sana pişmanlık getirdiğini, duygu karması getirdiğini, kendini köşeye sıkılmış gibi hissetmene vesile olduğunu söyleyeyim. Şimdi o hırstan vazgeçiyorsun. Gerçek niyetine odaklanıyorsun. İş, aşk, eğitim, kariyer, para hiç önemli değil. Benim videolarım geneldir. Biri demiş ki sürekli aşktan bahsediyorsun. Vallahi aşktan bahsetmiyorum. Neyse o. Yani. Şimdi isteğinden vazgeçme, umut her zaman senin için vardı. Sen de kadersel olarak çok şanslı ve verimli bir dönemdesin. Bu dönemin kıymetini bil. Bu dönem sana öyle güzellikler getirecektir ve hayalini kuramadığın güzellikler nokta.
5 numarayı seçenler, cesaret olarak kendini kötü hissediyordun. Çok çabalıyordun, çok emek veriyordun. Bir türlü bunların karşılığını alamıyordun. Şimdi yavaş yavaş karşılığını almaya başladın. Özellikle tutkuyla, arzuyla, hevesle. Beklediğin o haber neyse geliyor sana ve o haber uğursuz dönemin bittiğinin işaretidir. Ama güven konusunda hali hazırda sıkıntılar yaşıyorsan bu da gayet çok normaldir. Çünkü düne kadar senin sayende geçinenler vardı. Senin sayende ayakta kalanlar vardı ama senin kıymetini bilmiyordu. Bugün anlayacaksın ki o güven problemi boşuna bana gelmedi. 6 numarayı seçenler, dost gibi görünen düşmanlarına dikkat et. Kendini kimin yanında kötü hissediyorsan o kişilerden uzaklaş. Çünkü seni kıskananlar bir gün sana zarar verenlerdir. Bazılarını yüzüstü yakalıyorsun. Yüzüstü yakaladığını sırt üstü bırakıyorsun. Çünkü değişmen lazım. Sen değiştikçe, dönüştükçe hala aklında merak ettiklerin var. Çünkü korkuysan birine selam vermeye, biriyle dost olmaya, biriyle yürümeye korkuysan arkadaşım. Çünkü neden? İnsanlar artık öyle bir hale gelmiş ki yani senin auran mı yüksektir ya da sen çok cazibeli ve cazip bir insan mısın bilmiyorum ama sanki böyle var ya, selam verdiğin kişiler sen onun hayatındakini elinden alacakmışsın gibi ima verirler sana. Bu da hoş bir şey değil. Yedinci ve son gün. Çok çabaladın, çok emek verdin. Düşmanlarını alt ettin. O harabeli günleri geride bıraktın. Bir dönem yalnız kaldın olabilir. Bu yalnızlıkta kaygıları öğrendin, endişeleri öğrendin, sebepleri ve vesileleri öğrendin. Şimdi nispet yapıyorsun. Çünkü hiç kimse senin karşında rakip gibi duramayacak. Hedeflerini büyük ettiğin bir dönemdesin. Çok düşündün. Bardağı taşıran son sözü sen söyledin. Çünkü yeni hayata merhaba dediğin anda özellikle iş fırsatları kapındadır. Bu iş fırsatlarına odaklan. Kazanan sen olursan sevgili Kova. Kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim. WhatsApp grubuna dahil olmak istiyorum diyorsan ne yapıyorsan katıl butonunu tıklıysan hemen WhatsApp'tan bana mesaj atıysan ve ben de seni grubuma dahil edeyim sevgili Kova ve yükseleni Kova burcu arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Bir ay günlük burç yorumu. Bakın bir ay boyunca. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.